Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Darı izdivanızda bulun muratları sağ olsun ola. Vardığınız durduğunuz yerde Cenab-ı Hak işleri rast getiren, Ehl-i Beyt'in katarından didarını ayırmaya, dil bize de peş birden olsun. Hö, hizmetleriniz kabul olsun. Eyvallah. Muhammed. Hep beraber canlar. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali, ya 12 İmam ya Şah-ı Merdan. Allah Allah, dedi Kerem Ali Hünkâr Hacı Bektaş Veli Darı Divan kabul ola. Seydi Parasının ve tazır olmasın. Yani. Allah Allah! Allah Allah! Hak ola yardımcımız hak ola altı sır üstündür ola. Keçeli babanın bir öncelikle hazır ola. Yani.
Ta ezeldendir Muhammed Ali'nin dostu, belinde Zülfükar vardır. Küffara agastır, ırklar meydanında serildi Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin postu.
Gelin ümmetleri hazır ve nazır ol Allah Allah. Eyvallah, secdeyle başlar görmesin, Şah-ı Merdan olsun niyazlar. Sadece ön tarafı vereceksin. Ön babaya veriyor, üç bacıya vereceksin. Her cemali Muhammed ve cemali Hasan Hüseyin Ali birbirlerine verelim servet beraber. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Tesire bukreten vasıra teslim.
Allah Allah.
Allah Allah. Allah. Hayır hizmetin kabul ola Hazreti Selman Allah Allah. Bekçi. Allah Allah! Allah Allah! Hadi Hünkâr Hacı Bektaş Veli sen misaklar beklersen Cenab-ı Hak sana saklayı bekliyor. Gözler rahmetini mete hazır olar. Yani. Allah Allah! Darın divanı kabul ola, pirin mekanı şefaat edi, hizmetten şefaat bulasın. Yani.
Gerçeğin demine hı mümine yali.
Eyvallah.
İç eşikten içeride olan babalar, bacılar birbirinizden hoşnut, razı, gani teselli misiniz, nice birisiniz.
Yolu doğru sürenlerden hoş razı teselli.
İste olan istesin, yarası olan sızlasın, özleri birleyelim, sıdkına Allah diye.
Allah Allah!
Asya iman, Sofya nişan, şaşa nişan.
Nişan niyazını serketmine bir gönül bir yapsın. Eyvallah.
Asam elimi aldım, pir mekaili kalbimde bildim, bu suali cemaate sordum, ıkrarınızı aldım, inkarınızı boynunuza saldım, ıkrar ettiğinizi inkar etmişsiniz, Gani Şah Muhammed'e selam.
Sohun meşgulu herkes secdede. Nefesler meşgulu. Hak Teala cesatan can verdi, galiben iman verdi, çanan talip dilim mürşid. Erenler meydanında pir huzurunda ne gördün, ne işittin baba?
Allah Allah eyvallah.
Eyvallah kapısı.
Er gördük, pir gördük, eksikliğimizi aldık, dergaha geldik. Alın malımızı, gösterin yolumuzu, kanımızı içeri akar dışarı akmaz. Medet, mürüvvet Eroğlu, imansız göndermesin cemeremi.
Eyvallah baş kaldı ne kapısı babam?
İkrar iman.
İkrar iman, ikrarımız kayıp olsun, yardımcımız 12 imamlar olsun. Er hak mı, bir hak mı, halife, mürşit, rehber hak mı? Köye bir hak mehmanı gelse o da hak mı? 3 gündür şeyhler, 12 gün yası matem hak mı babam? 7 gün Hızır orucu, 48 Perşembe'de hak mı? Gücümüz yettiğinde yılda bir kurbanda hak mı? Eyvallah hak hak yerin sırayı bekleyene demine hör mümine yani. Eşikten içeride olan mümin, Müslüman, hep canlar. Gözlekçi baba sizden vekaleten dil aldı, dil verdi. Gözlekçi babadan hoşnut, razı, gani teselli misiniz erenler? Bir dahi hoşnut, razı, gani teselli misiniz? Bir dahi hoşnut, razı, gani teselli misiniz? Babam cemiyetin senden razı, sen de cemiyetinden razı mısın?
Yoluna doğru gidenden hoş, razı, gani tesellim efendim, ahadın yazar.
Eyvallah, kulundan razı eylesin. Korkularınızdan emin eylesin. Ali Eşref Muhammed'e selam.
İşimiz, Ali ile Muhammed'e bağlı başımız, gün be gün günah etmektir işimiz. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Hasan Hüseyin sır içinde sırsa İmam Zeynel bal ise, eğer önümüzde ken, kibir var ise, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Şu benim sevdiğim Hüseyin, estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Değerli Süleyman'ın Bağdat Basına, bak sultanına bak şu esre, sen keremler kânisin. Kalmamış sularımıza tövbe günahlarımıza estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Her selavatı Muhammed. Muhammed'in ortak aşkı diyelim Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Burayı kervanı Hulusi Gölü Bektaş Veli. Yalnız ve az kabul ola. Tövbemizi nasıl Kabul edildi bize nefesin ya. Evvel niyazımızı Allah'a düşürmeye düşen elden kaldıran. Çalgan öncümen hadise Allah Allah. Allah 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 buna bir ferman bir sürü azime kaşmire.
Müsahibin var mı burada? Var mı? Onu da çağır.
Çocukları gelinler de burada biraz yaşlı buradalar yani.
Öyle mi?
Bekarlık çocukları.
Öyle mi? Tamam. Tamam. Hüseyin Baba, sen şimdi şöyle meydana gel. Bir niyaz et bakalım. Ehl-i Beyt beş kimse. Onlar senin şahidin. İlk niyazımız Peygamber Efendimiz Allah şefaatinden ayırmasın. İmam Ali Efendimiz'e. Gerisi git. İmam Hasan Efendimiz'e. Bir de böyle dön. İmam Hüseyin Efendimiz'e. Bir de ortaya Fatıma Anamıza. Allah katarından didandan ayırmasın.
Allah Allah.
Bir de müsahibin niyazını yap oraya. Dara kalk şimdi sen. Sen gel bacı. Sen sadece o meydana 5 tane niyaz yap. Rahatsızsın. O meydana niyaz yap. Ehl-i Beyt beş kimse, onlar senin şahidin. Peygamber Efendimiz'e, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, Fatıma Anamıza. Bacılığında niyazını yap, bacılığında niyazını yap. Bir meydanı daha öp. Kalk şimdi. Evet, Hüseyin babanın bir de eline niyaz et bakalım. Dargın küskün değilsindir inşallah. Eyvallah. Evet. Yavrum sizler de 5 tane niyaz yapın. Bacı sen böyle gel.
Sen yapar.
Oraya 5 tane niyaz yap.
5 sefer şey.
Postun dört kenarına ama sen tamam. Şimdi millet darda. 5 kere öp o meydanı. Ehl-i Beyt beş kimse. Allah onları şefaatine katiyen ayırmasın. Şimdi o babamız gelsin. Tamam sen yeren geç şimdi.
Sen de 5 sefer yaz.
Sen de oraya 5 tane niyaz yap. Peygamber Efendimiz'e, İmam Ali Efendimiz'e, İmam Hasan Efendimiz'e, İmam Hüseyin Efendimiz'e, Fatıma Anamız Allah katarından yanına ayırmasın. Sen de gel. Sen de gel kızım. Alnına koyma. Alnına koyma kızım. Tamam, şeyin de eline gelin. Evet. Heh, tamam. Bacı sen şimdi Hüseyin babanın yanına gel. Şuraya. Baba sen bunun yanına gel. Sen de öyle. Meydana gelin. Çoraplarınız çıkması lazım ama çıkarmayın şimdi. Tamam, çıkarmayın. Tamam, onu bilin yeter. Meydana gelin. Tamam, az daha geri dur. Geçen demine mümin yani. Eşikten içeride olan mümin, Müslüman, hep canlar. Bu meydandaki canlar yıl görgüsünden geçecekler. 365 gün içinde döktüğümüz varsa dolduracağız. Ağlattığımız varsa güldüreceğiz. Er meydanı, pir meydanı, var meydanı diyorlar. Bizden ağrımış, incinmiş varsa dile gelsin diyorlar. Bu canlardan hoşnut, razı gani teselli misiniz? Bir unun, konun, komşuluk haklarınızı helal ettiniz mi? Bir dahi helal ettiniz mi? Bir dahi helal ettiniz mi? Dışarıdan bir istekiniz olursa, darınızla, tercümanızla, koçunuzla, kurbanınıza razı mısınız? Bu ikrarda, bu derste, bu demanda durursanız bizler de sizlerden razıyız. Cenab-ı Hak hizmetlerinizi kabul eylesin. Hizmet ettiğin ellerin pillerin hürmetine Cenab-ı Hak elden ayağa düşüp de köşelerde bakıtmasın. Biz de senden razıyız. Hazreti Hünkâr muradını versin. Öyle yani. Elleri salın, ayaklarınızı açın.
Benimle beraber Kur'an'daki Tövbe suresinin hükmüne göre tövbe istiğfar vereceğiz hep beraber. Bir daha diyelim cemi cümle günahlarımıza estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Bir daha diyelim cemi cümle günahlarımıza estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Günahkarım hata etmek işimiz. Ali ile Muhammed Mustafa'ya bağlıdır bizim başımız. Gün be gün günah etmektir işimiz. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Hasan Hüseyin sır içinde sır ise İmam Hüseyin erbab gayip nur ise, eğer gözümüzde benlik kibirlik var ise tövbe günahlarımıza estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Muhammed Bakır'ın kıtından çıkma, İmam-ı Cafer'den gün tut gayriye bakma. Sanma kar değil hatır gönülleri yıkmak. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Muhammed Tabı, Şahaliye Nagı vermemekten zayya. Evvel ettiğimiz betüllere, kem sözlere, çirkin amellere. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Devri Süleyman'ı Bağdat Basura. Cenab-ı Allah tövbelerinizi kabul eyle, hanımları eyle, başları gökte. Evvel niyazımız Allah'a. Bir niyaz edin, dara kalkın. Secdeyle başlar arzu görmesin. Acele etmeyin, yavaş yavaş. Tecellatı hakkın ola, hakikaten olan lider onlara iniye, bir nefes tutulsun. Muhammed Mustafa'ya. Secdeyle başlar arzu görmesin, Şahin olsun niyaza. Kalkın şimdi birbirinizden şöyle kol boyun olun. Ayağa kalk. Birbirinizden de tutun. Heh, yavaş. Tutun birbirinizden. Ayaklarınızı birbirinin üstüne koyun. Allah Allah! Nur ve bir kere var bir nasip ediyor. Ehl-i beytin katarından lider onlara iniyor. Bir nefes tutulsun. Yani Muhammed Ali'ye. Secdeyle dizüstü olun. Niyazınızı yapın. Dizüstü. Canlar, gönülleri sen ve melefa bima ahade aleyhi gaybe secure ecren azima. Benim elimde Şah-ı Merdan el olsun. Allah Muhammed Ali geçirme günahına geçsin. Pirin el olsun. Hey yani. Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubayuneke innemâ yu'allemullah yedullâhi fevka eydihim. Bilgel Bektaşi Veli. Darlar divanlar kabul muratları sağ ola. Vardığınız durduğunuz yerde Cenab-ı Hak işleri rast getire. Görgüleriniz görülmüş, tarıklarınız çalınmış, tercümanınız alınmış, ameli salih kullarından eyleye. Can sağlığı gönüllü hoşluğuyla nice nice yıllarca komşularınızla görgüler görmek nasip ile ehl-i beytin katarına almasın. Yani yerlerinize sıra olun, görgünüz temiz olsun. Ha, tarık şey olacak. Eyvallah. Gelin bakalım.
Allah, Muhammed, ya Ali, ya 12 İmam ya Şah-ı Merdan, benim elimde Şah-ı Merdan olsun, Şah-ı Merdan muradını versin, derdin veren kaflarını sınasın, dil bize nefes birden olsun. Hey ya. Allah, Muhammed, ya Ali, ya Fatıma Zehra'nın katarından, cidanından cümlemizi ayırmasın, dil bize nefes birden olsun. Hey, ehl-i beytin eli olsun. Sizler yine elime niyaz ediyorsunuz. Eyvallah. Dara kalkın şimdi. Allah Allah! Allah Allah! Bir keramadı bir kanacı bektaşı veli. Darlar divanlar kabul muratları sağ sol ola. Cenab-ı Hak görünür görükmez gazalardan beladan saklaya bekleye. Hazreti Hünkâr Şah-ı Merdan lel olsun, Tuğbacın lel olsun, 12 imamlar utandırmasın. Ya Ali. Eyvallah. Canlar dardayız, ibadetteyiz. Hakkın huzurundayız.
Allah Allah.
Kaşık olur mu kaşık? Ver, olsun olsun. Tamam. Bir tane kaşık daha getir bize.
Bir kaşık daha ver.
Bir tane daha getir.
İki.
Tabii kalkacak, hepsi kalkacak. Hadi dara kalkın hep beraber.
Mazereti olmamak kaydıyla sadece sağlık engeli dışında baba bacı bütün canlar darı mansur olsun. Dara bacı.
Ala Seyyidina Murtaza katarından diliyorum Allah Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Hasan Rıza Hüseyin Şehit düştü Kerbela'da. Şefaat edeyim Allah Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Zeynel Abidin Muhammed Bakır Cafer Sadık Musa Kazım İmam Rıza Muhammed Doş ola içenlere. Allahümme zeyd.
Şekilde vereceğiz. Bizden ibadet istiyor. Ondan başka hediye talebi yok. O yüzden kaç el gedük sağlam olsun. İmat Baba meydan bacısı. Tamam mıyız?
Tamam.
Buyur dede.
Allah Allah. Yürüyenin sırrı yürüyen münkürler kökünden vur yahu. Yani aşk ile bir Allah Allah. Allah Allah. Şevk ile bir Allah Allah. Allah Allah. Şunca yıllar yatırırsın. Uyan ya Muhammed uyan. Eserleri sana götürsün. Uyan ya Muhammed uyan. İllallahu La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Söyler sözü, kan yaş döker iki gözü. Uyan ya Muhammed uyan.
Kerbela'yı deşti kandan can verenler içti bundan aktı gözüm yaşı sebil oldu derim sakka ya İmam Hüseyin.
Cennet mekanı olsun ya Hüseyin. Elektrik. Loş ola içenlere. Allahümme zeyt. Allah Allah. Başla. Böyle mi söyleyeceğiz?
Bak şimdi dene.
Tamam,
geldi. Eyvallah.
Aşkla bir Muhammed dedeleri, hemalidir babaları, arş içinde güveleri, Şah Hasan, Şah İmam Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, Kerbela'da şehit olan Şah Hasan, Şah İmam Hüseyin. Gene geldi akşamlar, sarardı soldu bahçeler bağlar, arş yüzünde melekler ağlar, Şah Hasan, Şah İmam Hüseyin. Devri şunu söyler sözü, kan yaşı iki gözü, ağlar Muhammed'in kızı, Şah Hasan, Şah İmam Hüseyin. Esselatu vesselamu aleyk, aleyke ya Resulallah, rahmetullahi Şah Hasan, Şah Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, rahmetullahi şahsan şah İmam Hüseyin. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidina evveline ve ahirin, rahmetullahi şahsan şah İmam Hüseyin. Ercelevatü Muhammed, Allah Muhammed uğruna, Hüseyin Kerbela'nın aşkına, silsilede telle diyelim Allah Allah, Allah Allah'ım diye bir kerem Ali bin Celal Bektaşi Veli. Cemimiz alemi görenler cehennem azabı görmeye, bir damlası da bin cehennemlerini söndüre, hastalarımıza şifa, dertlerimize dermanlar nasip eyleye, bir nefes bizden olsun. Öyle. Kerbela'da içti kandan, can verenler içti bundan. Aktı gözüm yesebil oldu derim saka. Ya İmam Hüseyin!
Ya İmam.
Doş ola içenlere! Allahümme azeyt!
Kör olsun Mervan Yezid, lanet olsun.
Allah Allah! Nuru Nebi Kerem Ali bin Garacı Bektaşi Veli'nin ola surlara gittiği darda muhtaç görmeye. Bir damlası da bin cehennemden söndüre, bir bizden nefes bizden olsun. Yani edep erken götür herkes makamına sur ola. Şeyi bana ver.
Oraya dokunmayın, hoparlörün olduğu yere. Bacım, oralara dokunmayın.
Bacılar, babalar, katerdeyiz, konuşmayalım. Aramızda konuşmayalım.
Hüseyin'in tamam olsun. Gerçek erenlere de var niyazı. Kimse var vefa olsun. Haydır Masarıdası Mühdan'ın, Alidir Hamza Mustafa'nın. Allah Allah. Alidir Beşinci Ender, Alidir Kerbela. Alidir Abi de Bakırı Cafer, Alidir Şah Kazım Musa Rıza'nın. Allah Alidir Takı Benakıda Asker, Alidir Mehdi. Allah Allah. Alidir Şah-ı Merdan eyle kalender, Alidir Serveri de Muhammed Mustafa, secdegahımızdır Ömer Yetiştir'den. Başkan Ali verim şanına kurban verim. Allah Allah. Allah Allah diye bir kelam Ali bin Hacı Bektaşi Veli. Nispetinin ehli beyti. Allah Allah. Cümlemize ehli
Sağ tarafındaki bacıya uyun.
Allah
Sağ tarafta.
Allah Aziz Allah.
Hak Teala'nın tepesinden can yukarı tutuştu. Köpründen durdu, dağlar durdu, mahşer gürledi. Yani gösterdi de kan Destur da kaldı. Tamam dahi geldi, Definem kapıyı açtı. Definem kapıyı açtı, içeri girdi, kırklar cemine bir selam verdi. Birine neşter vurdu da kırkından kan deşildi. Kan deşildi, men söküldü, gizli bedenler döküldü. Kapının götürdüler, Muhammed'e işledi. Muhammed'e biraz içti. Coş ver kırklar semah yürüdü. Selman Aynay'da bir para böldü, başımdan tac dedi. Tac devletin Sırrıdır, Gül Muhammed'in nurudur. Dersin maksızın leridir, yalan söylemez seçtim. Yalan söyler matulur, benim yüzü satılır. Muhammed Miraç'a giderken durayım hala taşıdım. Hala taş arabada durdu, arabada bir kurban geldi. İsmail'e yine koş dedim. Kurban koştu meleği, muhabbet uzun yaladır. Ya Hüseyin Muhammed'im, sen bana Miraç dedim. Günü günü var zamanım Kerbela, Kerbela, Kerbela.
Ya İmam Hüseyin, Şah İmam Hüseyin.
Benim İmam Hüseyin'im aşkına ya medet. Senden gayrı gidecek yollarımız yok ellerimizde ya medet, ya medet. Ver beni ya Hüseyin'im aşkına ya medet.
Et mürüvvet Allah Allah.
Kubbenin altında çekilen anda vuruldu semalar dönüyor çaklar. Hani yüzünü kırpılen kırpar. Gören İmam Hüseyin'im aşkına ya medet. Şefkatlerinden eyvallah. Talip rehberini evine götür, eksikliği imanda tamama yetir. Rıza lokmasını meydana getir. Yiyelim İmam Hüseyin'im aşkına ya medet.
Şah İmam Hüseyin.
Buldu alam derde verdi besliyor. Cümlemiz bir ikrarın kuluyuz diyor. Çırşalım Allah Muhammed'e aşkına. Allah Allah, bir kelam arifin verecek karşı beni çalana vuran. Bir ile imam ola Zeynep Bakır Cafer şefaat eder. Bir bize nefes mi dolasın? Yani. Çal bakalım. Hep beraber. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali 12 İmam ya Şah Merdan. Allah Allah, Allah Allah, bir kerem arifin verecek bektaşı veli. Darın divanında bir yuva seydi barışın mete hazır ola. Hak ve karından didarından olsun. Yani. Ver hocam.
La feta illa Ali, la seyfe illa zülfukar, la feta illa Ali, la şah.
Hep beraber.
Ya Allah, ya Muhammed, ya
Ya Allah, Muhammed. Allah Allah, meydanımız fark ola, yavrularımız akıl altı sır üstü nur ola. Keçeli babamın diyen mete hazır ola. Yani.
Elif Allah, Mim Muhammed, Cin Cebrail, Ayin Ali, Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, semalar sarp ola, günahlar af ola. Aşkına bir Allah.
Allah Allah. Allah Allah, bir kerem Ali film geldi Bektaşı Veli Darın divanına kabul ola. Şah Merdan ve Teğmen'a emniyetimize nefes mi dolasın? Eyvallah. Bir an biraz ustaza. Sıt gider.
Sıdk ile okurum farz ilahi severim gül yüzü şahı bugün Fatıma anamızın dar divanı duasını erenler Rabbi'den olsun ihsan olsun.
Allah Allah! Allah Allah! Bir kelam Ali film geldi Bektaşı Veli. 12. Velilerimiz baş olarak ehli ruhuna gel. İmam Efendimiz şerri nazar eyleye. Dar çekenler didar göre. Erenler çekenler sefasına. Canlar bir hayır istek duası varmış. Allah Allah. Cenab-ı Hak seni kadimiyet gönül getirmez. Yani asaya niyaz edin. Hayır istek isteyen canlar gelsinler. Alma yeri burası. Benim elim değil 12 ondan el olsun. Her yer. Hazreti Hünkâr'a niyaz edin yerlerine geçin. Hazreti Hünkâr muradınızı versin. Ananızı atadır rahmet olsun. Hadi bakalım. İşinden olsun niyazın. Hazreti Hünkâr'a.
Tek yap, tek yap, tek yap.
Allah Allah! Dar çekenler didar göre. Şah-ı Merdan ibadetlerimizi ben dergahında kabul eyleye. Rızklar cebine kayıt eyleye. Nerelerinize günler sefasına. Yani. Evet sema. Evet tamam. Bir zaman. Tamam. Az şimdi açın burayı.